Herkese merhaba. Bugün Tulpar T7 25 modelini temizleyeceğiz. Bunu hiç temizlemediğimizi fark ettim. Çok uzun bir video olmayacak ve video kalitesi nasıl bilmiyorum ama umarım video kalitesi güzeldir çünkü iPhone 6 ile çekiyorum. Hadi başlayalım. Bütün vidaları aynı. Hepsi aynı uzunlukta. Yani hepsini söküp bir yere koyabilirsiniz. Arka kapağı açmamız için şuralardan kanıttırmamız gerekiyor. Ne ile? Şöyle bir pena ile olabilir. Veya arasına ince bir şey sokabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş. Aynı şekilde buralardan. Şimdi laptop bu şekilde açılıyor. Burada takılı kalıyor. Burada korkmanıza gerek yok. Şöyle hafif kastırıyorsunuz ve çıkıyor. Yani korkmayın. Yani şu şekilde bir tasarım yapmışlar. Şöyle tırnak gibi. Değişik bir tasarım olmuş. Bakıyorum arka panel temiz. Sıkıntı yok. Hafif toz var. Buraya baktığımda, özür dilerim kamera kaymış. İçine baktığımda fanlar dolmuş. Bu taraf daha çok dolmuş. Bu ekran kartı tarafı fazladan dolması normal. Hemen bataryasını çıkartalım. Fanların vidası gevşemiş. Bu da çok ısınıyor anlamına geliyor zaten. Vidalar gevşiyor veya yerinden çıkıyor. Şimdi burada çok dikkat etmelisiniz. Neden? Buradaki çiplere zarar verebilirsiniz. Yavaş yavaş. Bakın bu kurtuldu. Tamamdır. Çıkartabiliriz. Gerisi nedir? Sağda solda sizi engelleyen bazı kablolar olabilir. Bu şekilde. Termal macun her zamanki gibi kurumuş. Petler 10 numara. Hiçbir sıkıntı yok. Şurasında hafif tozlar var. Şunu bir kenara alalım. Şöyle bir spatula ile yavaşça bastırmadan buradaki fazlalıkları alabilirsiniz. Peçeteyle de alabilirsiniz ama bu daha rahat oluyor. Ben ilk önce bununla alıyorum. Sonra peçeteyle siliyorum. Daha temiz olması için de tinerle yine bastırmadan. Şimdi bunlarla da işimiz bitti. Buralara parmak değdirmiyorsunuz. Elinizdeki yağ buraya geldiği zaman termal macunu hemen dağıtır. Fanların içini görelim. Bunun için küçük bir tornavida ihtiyacınız var. Yani küçük uçlu bir tornavidaya. Bir de bunların girdiği yerler çok ince bir plastik. Açarken değil de sıkarken dikkat edin, hemen yalama olur. Şurada yanlarında tırnakları var. Evet, fanların orası dolmuş. Burası azıcık bile dolsa, şuralar azıcık bile dolsa laptopunuz hava alamaz. Termal macun kurur ve çipler arıza yapar. Bu görünen kısmı. Görünmeyen kısmı şuradan ışık süzmemesi. Karşı taraf ışık süzmüyorsa büyük sıkıntı. Bunun temizliği yapıldı. Bunu da bir kenara kaldıralım. Diş fırçasıyla fırçalayabilirsiniz buraları. Nazikçe tabii ki. Sonra bunları üfletmeniz lazım. Kurutma makinesiyle üfleyebilirsiniz. Tabii ki soğuk tarafıyla. İşte sonuç. Böyle olsa yeterli.
Şurayı tekrardan şu tırnağı biraz hafif içeri doğru. Bunu da hafif ama çok fazla değil. Alüminyum çünkü tık diye kırılabilir. Bu ince tornavidayla işimiz bitti. Bununla da işimiz bitti. Şimdi laptopun iç kısmına geçiyorum. Bu arada termal macunlar abartı şekilde kurumamış. Fanlar tozlu olmuş. Laptopunuzun sağlığını düşünüyorsanız arada sırada temizlik yapmanız gerekiyor. Oyuncu bilgisayarları 8 ay, 1 sene, 1,5 sene maksimum bakım istiyor arkadaşlar ne yazık ki. Ben MX4 kullanıyorum. Siz de MX4 kullanabilirsiniz. MX6 kullanabilirsiniz. Bu kadar ince bir tabaka şeklinde sürmeniz yeterli. Daha fazla bir şeylere dokunmuyorsunuz zaten. Temizlik konusu bu kadar. Şimdi blokları oturtacağım. Hepsini bir anda sıkmayın. İlk önce vidaları şöyle biraz sıkın. Sadece vidalar yerine otursun. Sonra teker teker hepsini tekrardan sıkın. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Wi-Fi antenimiz çıkmış. Onu takalım. Monster bu işlemi ücretsiz yapıyor. Ona da gönderebilirsiniz. Kadıköy'de bayisi var. Bana da gönderebilirsiniz. Bana gönderin diye bu videoyu çekmiyorum. Kendiniz de yapabilirsiniz. Son olarak bataryayı tekrar takıyorum. İşlemim bitti çünkü. Şimdi bu arka kapağı takacağım. Şimdi arka kapağı takacağım. Nasıl çıkarttıysam o şekilde girecek. İlk önce şurası oturacak. Burası oturduktan sonra arka tarafı nazik bir şekilde. Sonra yan taraflar. Her yerin oturduğuna emin olduktan sonra da vidaları sıkıyorum. Dediğim gibi vidaların boyutu aynı. Nereye ne taktınız çok önemli değil. Bu işlem ne kadar diye sorarsanız ben 400 liraya temizliyorum. Monster ücretsiz yapıyormuş. Siz de kendiniz ücretsiz yapabilirsiniz diyeceğim ama siz de bir termal macun alacaksınız. Bir maliyet. Siz nasıl isterseniz o şekilde davranabilirsiniz. İster bana gönderin, ister başka bilgisayarcıya yaptırın, ister kendiniz yaptırın. İsterseniz Monster'a gönderin, hiç önemi yok. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atabilirsiniz ama. Allah razı olsun derim. Abi bu yeni çıkan ıslak mendiller ne güzel kokuyor ya. Sabunlu ya. Çok hoşuma gidiyor. Bakın buralar delik delik olmuş. Bunun sebebi de şöyle terli bir elle dokunmak. Teriniz buraya gittikçe eritebilir. Müşterimin ayaklarına sağlık. Geldiği için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok karnım acıktı. İftara ne kadar var? Daha çok var.